Merhaba kıymetli dostlar. Bugün sevgili Peygamberimizin vefasından bahsedeceğim. Zira her konuda olduğu gibi vefa konusunda da, vefakarlık konusunda da bizim için en güzel örnek odur. Yani Peygamberimizdir. Sözü uzatmayalım. Peygamberimizin ailesine karşı, ashabına karşı, çocuklara karşı, hastalara karşı, hayvanlara karşı, velhasıl bütün varlıklara karşı büyük bir vefası vardır. Denizden bir damla misali birkaç örnek sunmak istiyorum efendim. Malumunuz ilk hicret Habeşistan'a gerçekleştirilmişti. Habeşistan Kralı Necaşi ilk muhacirlere evini açtı, yüreğini açtı. Onlara sahip çıktı ve büyük destekte bulundu. Bu durum sevgili Peygamberimizin çok hoşuna gitti. Bir müddet sonra Habeşistan'dan elçiler geldi sevgili Peygamberimize. Peygamberimiz kalktı, onlara bizzat kendisi hizmet etmeye başladı. Hurma ikram ediyor, su ikram ediyor, yer gösteriyor, altlarına minder koyuyor. Sahabi efendilerimiz dediler ki, ya Resulallah, siz istirahat buyurun, bize emredin, misafirlere biz gereken hürmeti, hizmeti sunalım. Allah Resulü dedi ki, hayır. Bunlara ben bizzat kendim hizmet edeceğim. Çünkü bunlar benim ashabıma sahip çıktılar. Yardım ettiler. Destek oldular. Onun için ben bizzat kendim bunlara hizmet edeceğim dedi. Vefa insanı. Yine Mescid-i Nebevi'yi temizleyen, süpüren esmer bir kadın vardı. Onu görmez olmuştu sevgili Peygamberimiz. Mescidimizi temizleyen o kadına ne oldu görmüyorum dedi. Dediler ki ya Resulallah o öldü, vefat etti.
Allah Resulü üzüldü. Madem öldü de bana niye haber vermediniz? Dedi. Ve mezarını bana gösterin buyurdu. Mezarına götürdüler o kadının. Allah Resulü kadının mezarının başında cenaze namazını kıldı ve ona dua etti. Evet, vefa görülen bir iyiliği unutmamaktır. Unutmayıp misliyle veya daha güzeliyle mukabelede bulunmaktır. İşte Allah Resulü böylesine kibar, böylesine vefakar bir insandı. Rabbim bizleri de vefakarlardan eylesin. Allah Resulü'nün, sevgili Peygamberimizin sahip olduğu o güzelliğe hepimizi nail eylesin. Bugünlük de bu kadar efendim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.